Merhaba oyun severler. Injustice Gods Among Us'a Lex Luthor'la devam ediyoruz. Kendisinin mottosu keller Süpermen'i eller.
What? Andre's there now? Let's go live to Andre Garcia.
Bir de bu e, süper zeki ve süper zengin adamlardaki zırh fetişi nedir bilmiyorum ama aynısı Tony Stark'ta da var. Zırhımı giyeyim de Hulk'la kapışayım. Bunda da var bak. Zırhımı giyeyim de Superman'le kapışayım.
With that, any sign of who's directing this attack?
Batman'de de vardı mesela. Hep bir kendilerinden süper adamlara zırh giyip girişme fantezisi.
Defenses.
Yani hani aşağılık kompleksi mi, neyi neyle kapatmaya çalışıyorsunuz?
Seal appendage on.
Yani yarın öbür gün başka yeriniz yetersiz kalsa onun için de eklenti takacak mısınız?
Yeah. Begin control check.
Bütün bu süper zekanızla ve servetinizle bana cevap verebilecek misiniz? Hepimiz kardeşiz bu ka- ne diyorum ben ya, hadi. Ve Keltoş abiye roket kitlemişler. Roketlerin şabalaklığına bakacak olursak Joker yollamış. Peki güzel bir sorum olacak. Daha iki tane roketi yiyince uçma yeteneğini kaybediyorsun. Düşüyorsun. Bir de yani güzel <laughs> düşüyorsun. Neyse sağ çıktın inşallah yani umarım. Bakayım çıktın çıktın.
Oh. Oh. Damage assessment.
Enerjim kalmadı uçamıyorum diyor zırh. Şimdi bunu demeye çalışıyordum. İki roket yiyince yerlere düştün. Zırhın bütün özelliklerini kaybetti falan. Sen bununla nasıl Superman'le kapışacaktın? Bence Tony Stark'ın Hulkbuster zırhı daha iyiydi.
Humpty Dumpty fell through a truck. Humpty Dumpty's suit is all fucked.
Love the color. Matches your eyes.
Öte yandan Harley Quinn içindeki Kezban'a engel olamıyor.
Unless you want Superman to succeed, step aside.
Kendisini döven, her fırsatta aşağılayan Joker'e geri dönmüş.
Both of you.
Superman, your bestest buddy?
Bak.
A deception created so I could aid the insurgents.
Bir de bizi sorguluyor Allah'ın Kezban'ı.
How about we share? Be a doll, will you? Help Mister Luthor out of my suit.
With pleasure, hon.
Ha bak bak bak. Bir de zırhımıza göz dikmiş.
I don't think so.
Kezban olma. Kendine gel. Birey ol. Özgür ol.
Hiya, doll.
Akıllı ol. Sen Bihter Ziyagil'sin, aptal olma. Gel lan buraya. Belli senin aklın başına gelmeyecek, seni döve döve akıllandıracağız.
When will they ever learn?
Seni sevmeyen adamlar için kendini harcama. Yapma, üzülürsün. Üzerler seni, ağlatırlar. İncitirler, örselerler. Deyip deyip biz örseliyoruz yalnız. Şişt, yapma öyle şeyler. Öyle olmaz o iş. Gel buraya. Onu yemezler. Efendim bu binanın zemin etüdü ve statiği yapıldı mı? Süper kahraman dövüşlerine dayanıklı mı bu bina mesela?
Do yourself a favor, Harleen. Stay away from him.
Kezbanlığı bırak, birey ol dedi.
She can't quit. She's fired. Can't have your stink rubbing off on me.
Joker de durur mu?
Oh, don't worry.
Sen Kezban'ın önde gidenisin, bayrak sallayanısın. O bayrağını keseceğim şimdi senin dedi.
No, no, go save the world.
Biz de durduk.
I've got this.
Kadına şiddete hayır. Kezban da olsa kadın kadındır. Ona şiddet uygulayamazsın dedik. Her ne kadar biz şiddet uygulamış olsak da. Ama bize o saldırdı yani. Biz durduk yere gidip kıza şiddet uygulamadık. Biraz sert girişmiş olabiliriz ama olsun. Oo. O bizi uçurdu. Yalnız üzerimizde resmen hayvan gibi zırh var. Levye ile biz nasıl o öyle bilemiyorum Altan. Vay, güzel saldırıydı, takdir ettim şimdi.
When will they ever learn?
Peki Lex Luthor'un süper saldırısı nasıl oluyor? Adama uyduyla vurdular. Uyduyla. O da kalktı tabancayla karşılık verdi. Takdir etmek lazım. Yani adamı takdir ediyorsun. Sen süper zırhla, uydularla falan saldırıyorsun. Herif levyeyle, bıçakla falan sana karşılık veriyor.
Yani ne olursa olsun.
Because I care.
Hani manyak da olsa dirayetini takdir etmek lazım.
Maybe Superman had the right idea about you.
Dedi ki belki de Superman seni öldürmekle doğrusunu yaptı. Yani tabii öteki Joker'i öldürmekle.
I'll slice that grin off of your face!
Eee, kezbanlığın geçti ama işten geçti.
He was gonna... I can't believe I fell for him again.
Ona yeniden kandığıma, içimdeki kezbana boyun eğdiğime inanamıyorum. Lanet olsun dedi. Bizimkisi de merişik yapıyor.
You know,
Yani aslında onun en iyi yaptığı şey bu. Hayatım sen kendini o kadar da şey yapma, üzme, yıpratma yani diyor. Neden? Çünkü keltoş.
you've outgrown him.
Sen artık onu aştın bebeğim diyor.
Easy, guys. He's on our side. Turns out he wasn't.
Take care of him.
Çetesini bizim üzerimizden çekiyor.
Locked up this time.
That'll be...
Lütfen bu sefer onu kilitli bir şekilde tut diyor.
These guys will keep causing trouble. Go get Superman.
Evet, hala istakozlar falan.
I got just the thing.
Yalnız bu çok saçma olmamış mı? Uçak savarın üzerine uçak yolluyor ve uçak uçak savarı yeniyor. Nasıl oldu bu iş?
Green Lantern, go help Wonder Woman.
Evet. Kara Adem'i biz hallettik.
Handle these two. Go!
Kara Adem neyse de şu Hawkgirl'ün olayı nedir hiçbir zaman anlamamışımdır. Kanatları var, evet. Topuzu var, evet. E D C karakterlerine o kadar da hakim değilim çünkü. Maşallah. Kaç tane güdümlü füzen var senin öyle?
Your nth metal belt. Give it to me.
The source of my powers? Like hell.
I'm giving you a chance. End this without further bloodshed.
Göğüs dekolten dikkatimi dağıtıyor. Süpermen'le savaşamıyorum. Üstüne düzgün bir şeyler giy dedi. O da benim bedenim benim kararım dedi.
You're done.
Bu noktada kadına katılıyorum. Tabii saçmalıyorum, böyle şeyler geçmiyor aralarında. Sıkıldım, hadi dövüşelim ya. Gelişine saçmalıyorum gençler. Böyle şeyler konuşmuyorlar bu arada.
Woo. Ya gökten lazer yağdırırlar öyle. Ne oldu bebişim? Sırf senin mi lazerin var zannettin?
How average.
Süper güç. Kafana uyduyla vururum. Uyduyla. Elon Musk utansın. Ya, ya o kadar hareket yaptık. Komple ziyan oldu ya. Yazıklar olsun.
You're no warrior.
I'm more than that.
Sen savaşçı değilsin. Daha da fazlasıyım bebeğim dedi. Ama tabii ki hiçbir kuvvetimiz kalmamışken bunu yaptığımız için bir anlamı olmadı. Çok ayıp ediyorsun. Ama bir şeyler fırlatılacaksa en alasını ben fırlatırım. Yani o konuda bir anlaşalım lütfen. Bak fukara sümüğü gibi yapıştın yere.
Like I said, overmatched.
Öyle hantal bir şeyimiz var ki hani kadının üzerinden kemerini alacağız ama nasıl alıyoruz? Zırhın özelliğiyle. Normal yoldan değil.
Shield.
Düşünce gücüyle aktive olmuyor mu? Yani illaki kalkan mı demen lazım?
Since when are you with them? Since the day Superman decided to herd us.
Tabii buradaki keltoşu Superman'in kankası zannettikleri için şaşırıyorlar. Ne zamandan beri onlarla berabersin diyorlar. Ve D C karakterinin, aman evreninin en tırt karakteri Shazam. Benim de Abrakadabra diye arkadaşım var. Tanıştınız mı? Bu arada şakalar komiklikler derken adam bizi güzel dövdü. Oo. Öyle yakalanmaz, böyle yakalanır adam dediğin. Çok ayıp. Gel buraya. Bu sefer uyduyla muhabbeti yapmayacağım. Anladınız siz. Elon Musk olsaydı kafasına Twitter atardı.
Like how I did that?
Lan bacak kadar çocuk gelmiş keltoşla kapışmaya çalışıyor. Yürü git. Velin gelsin. Yavrum. Çocuğum. Sen biraz fazla olmaya başladın. Hadi hoşça kal. Bacaksız.
No good comes from hero.
Piyano piyano bacaksız.
Status?
Internal circuitry sixty percent damaged. Flight mode is offline.
Again? What did I miss? The watchtower?
Zırhımız adam gibi çalışmıyor.
Casualties?
All personnel safely evacuated. Superman was in the blast radius, but is unharmed.
Zırhından rapor alıyor. Ölen kalan oldu mu?
Favor the foolish.
Ne oldu bilmem ne falan filan. Superman! Sen mi büyüksün ben mi? Adamsan in aşağıda görüşelim. Kapışalım.
E T A twelve seconds.
I see him.
on iki saniye içinde gelip ağzını burnunu kıracak diyor zırh.
Lock in seven seconds.
yedi saniye.
five seconds.
beş saniye.
one second.
bir saniye. Ama Shazam denen gereksiz bize lightning attı.
I trusted you. You betrayed me.
Sana güvenmiştim. Bana ihanet ettin.
Betrayed.
Kime ihanet etti? Kahraman olması gereken sendin, kötü adam oldun diyor. Şimdi bak adam zaten iki saattir kabuklu deniz hayvanlarıyla savaşıyor. Hepsinin kabuğunu soyup soyup çıtır çıtır öldürüyor.
Your peace.
Bizim kabuğumuzu soyması da çok kısa sürdü tabii ki.
Joke.
Ben dünyaya barış getirdim diyor. O da diyor ki senin barışın bir şakadan ibaret diyor. Ama herif ümük spor. Ümüğümüzü sıkıyor. Baya baya boynumuzu kırdı. Soluk borumuzu ezdi herif.
Ve dünyadaki herkes aman tanrım inanamıyorum. Luthor'u öldürdü. Ne yaptı? Arkadaşı değil miydi? Oha, Luthor'u öldürdü. Vay anasını, Luthor'u öldürdü. Luthor'u mu öldürdü? Yemin ediyorum Luthor'u öldürdü. Luthor'u mu öldürdü? Luthor'u öldürmüş. Luthor öldürdü. Luthor'u öldürdü mü acaba? Herkesin seslerini duyunca kafayı yedi ve roketledi dünyadan. Shazam de ulan bir halt ettik ama iyi mi ettik, kötü mü ettik bunu kurtarmakla bilemedim bakışları atıyor. Evet, Keltoş'u ebediyete uğurlarken bir videonun daha sonuna geldik. Umarım Keltoşlu videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.